Bir tanesi çıkar, dinle hayatı boyunca alay etmiş bir adamın cenazesinde. Dinle hayatı boyunca alay etmiş bir adamın cenazesinde sağlığında ben ateistim diyen, ben Müslümanlıktan reddeden, dinle ömürleri boyunca alay eden. Hani 70 yıldır sahne yapmışlar ya, tiyatro yapmışlar. Öyle diyor. Müslümanlara rağmen diyor 70 yıl diyor tiyatro yaptık bu ülkede diyor. Yani 70 yıldır o tiyatro dedikleri soytaralığın içerisinde İslam'la alay ettiler. Bugün o adam, o ölen adamı yad ederken şimdi diyor orada diyor falancayla filancayla filancayla sayıyor. İslam'la alay etmişler. Hepsi İslam'a küfür etmişler. Orada diyor bir meyhanede buluşmuşlar. Ölene söylüyor. Ahirette diyor bir meyhanede buluşmuşlar diyor. Kafayı çekiyorlar diyor. Hocam çok sertsin, yumuşak ol. Vallahi siz olun yumuşak. Benden o yumuşaklığı beklemeyin yani. Benim dinime dil uzatan, el uzatan kim varsa Allah kahru perişan eylesin. Benim duygum böyle. Siz yumuşaksanız onu ben bilmem. Ben değilim yumuşak. O aynı adam. O aynı adam bugün İslam'a küfreden, gökte diyor meyhanelerde buluşuyor diyen o herif bundan 20 yıl önce takkeyle, başında takkeyle sahur programı yapıyordu bu adam. TRT'de. 20-30 yıl önce. Bu adam TRT'de sahur programı yapıyordu. Takkeyle, girin internete bakın. Şimdi de gökte meyhanede buluşuyoruz diyor. Buluşacaklar. İlâ cehenneme zümera. Cehennemin dibinde buluşacaklar Allah'ın izniyle. Biz de göreceğiz. Biz de göreceğiz. Cehennemde nasıl buluştuklarını göreceğiz. Bu adamlar yıllarca Müslümanların ekmeğini yediler. Şimdi de diyor ki Müslümanlara rağmen diyor 70 yıldır diyor tiyatro yaptık biz diyor. Müslümanlara rağmen. Ondan sonra da ölünce cenazelerini camiye getiriyorlar. Cenazelerini de camiye getiriyorlar. Rahmetli Timurtaş Hoca vardı, hepiniz tanırsınız. Bu kürsülere adı altın harflerle yazıldı. Allah onun yolunda gitmeyi bize nasip eylesin. Yoluna toz olmayı nasip eylesin. Aynı bu adamlar o zaman da vardı. Yeni çıkmadı bunlar. Çok güzel söylemiş böyle. Madem İslam çağ dışı, Kur'an çağ dışı, o zaman diyor ölülerinizi getirip de diyor camiye musallat etmeyin diyor adam. Alın diyor leşlerinizi meyhaneden kaldırın. Zaten meyhaneye gitmek istemiyor musun sen? Adam diyor ki orada kafayı çekiyor meyhanede.